İYİ Parti Ekonomi ve Kalkınma Politikaları Başkan Samsun Milletvekili Doktor Erhan Usta, uygulanan dezenflasyon programı ile kamu maliyesinin düzeltilmesi gerektiğini, fakat bunun vatandaşın üzerine yükler bindirdiğini öne sürerek tepkilerini dile getirdi.
Dezenflasyon programı, yani mükemmel bir dezenflasyon programı olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü onun unsurlarını taşımıyor. Ama esas önemli olan uygulanan bu program tabii kamu maliyesini düzeltecek bir program olması lazım. Onu olduğunu iddia ediyorlar. Evet, o da var. Bu kimin üzerinde? Programın temel problem o. Yani bu işler yapılırken bir program uygulayacaksınız, bir kemer sıkma politikası uygulayacaksınız. Bunun yükünü toplumun hangi kesimine yükleyeceksiniz? Şimdi bakıyorsunuz bir tane gariban vatandaş var. Bir arabası vardı. Ek M T V ile birlikte bir yıl içerisinde dört tane M T V ödedi. Ö T V'leri artırdınız. bin yüz liraya doldurduğu deposunu iki bin iki yüz liraya doldurabildi. Genel K D V oranını artırdınız. Ya tuvalet kağıdının K D V oranı yüzde sekizden yüzde yirmiye çıktı. Yeniden değerleme oranı denildi. Her şeyi arttırdı. Geçen yıl aracını muayene götürdüğünde bin yüz otuz lira vermişti. Şimdi yeniden götüreceği zaman iki bin altı yüz yirmi bir lira verecek. Şimdi ama tasarruf diyorsunuz. Biz bakıyoruz bakanlarda bir tasarruf yok. Bakanlıklarda bir tasarruf yok. Yani şu anda temsil ağırlama giderleridir, mal hizmet giderleridir. Hepsi arkadaşlar on bir ayda yıllık bütçeyi aştı. Kimisi yüzde yüz kırkına kadar yükseldi. Ya tasarruf yapacaksan bütçeden daha az harcaman lazım ki yıl bitmeden bütçeden fazla harcıyorsun.